Onun ne işi var sende? Neyin? Bunun senin. Aa bunun mu? Berve'nin evi güneş almıyormuş. Sen de daha uzun yaşar dedi. O peyzaj sunumu yarına hazır olacak umarım. Şerde gayet net ifade ettim. İki kere ultimatum vermene gerek yok. Öyle mi? Yok mu? Ne demiş? Sen bana kızacak yer mi arıyorsun? Annemler yüzünden diyeceğim ama bunu hep yapıyorsun. Bugün sana teşekkür etmek için fırsat kolladım. Uğraşmışsın. Çıkmadan önce eşyalarını toplamışsın. Ama seninle öfken arasına girip bir sağ Bana teşekkür etme. Beni bir daha bu durumlara sokma yeter. Ama be, sanki bilerek yaptın. Selin. Nereden çıktı o ya? Çantandan çıktı. Tamam. Tamam bir de gören de bir şey sınacak canım. şey arasına karışmış annem görmesin diye sabahtan beri atletinle geziyorum çantamda. Ben çamaşırlarımı kirliye atmam. Kısa programda yıkar kuruturum. Öyle mi? Ya ben ne yapayım senin atletin ya? Yani niye almış olabilirim ki? Ee, temizlik yaparken eşyalarımız birbirine karışmış olabilir ama belki. Demir, Demir. Ben yemekten sonra sabaha kadar şirkette çalışacağım. Bu arada sen kaçta gelirsin yemeğe? Ben o yemeğe gelmeyeceğim Selin. Demir. Lütfen. Bak kadınlar bizim için çat diye yalan söyledi. Ayrıca hepimizi davet ettiler. Şimdi sen gelmezsen yeğeniniz nerede diye sorarlar. Haksızlık çıkar lütfen. Yalan söylemelerini ben istemedim Selin. O yüzden müsameremizde başarılar dilerim. Nereye? Otelde kalacağım Selin. İnşallah sizinkiler yarın dönecekler. Ya yok artık. Ta Sinop'tan gelmişler. Bir gece kalıp geri mi dönecekler? Ama canım sen birkaç gün otelde kalırsın artık. Tamam demiş. E, vallahi Valla otel masraflarında ben karşılarım olur. Demir. Ne var? Demir. Lütfen. Bak. Bak sana söz veriyorum. Söz veriyorum. Leyla teyzeyle konuşurum bir daha. Asla ama asla böyle bir emri vaki yapmaz. Annemlere de söyleyeceğim. Bir an önce göndereceğim onları. Lütfen. Sen yokken elime yüzüme bulaştırırım. Biliyorsun. Ben yapmasam o kadınlar yapar. Hadi Demir ya. Bak birlikte zaten zor üstesinden geliyorum. Demir. Hatırladın mı? Ayol kırk yıllık kuraldır. Kadınla erkek karşı karşıya oturur göz göze bakışırlar. Asıl Reyhan Hanım'ın ne gördüğü önemli. Selin'le Demir yan yana oturacak ki... ...kadının gözünde nikah masası canlansın. Ay o da doğru. Ay tabii. Hem gençlerin birbirlerine nasıl yakıştıklarını görürler değil mi? Ay. Ay. Geldiler. Ne zahmet ettiniz Reyhan Hanımcığım? Ya kendi mutfağım olmadığı için bilemedim. İnşallah iyi olmuştur. Olmuştur, çok da güzel olmuş. Hoş geldiniz, <laughs> hoş, hoş, hoş geldin canım. <laughs> hoş geldiniz efendim. Ay çıkarmayın lütfen, buyurun, buyurun Semih Bey, buyurun, buyurun, buyurun. Selinciğim, biz bunları mutfağa götürelim. Ha? Gel kızım, gel. Gelmedi mi daha? Yok gelmedi. Aa nasıl ya? Ben eve uğrayıp geldim buraya. Benden önce gelmiş olması lazım. Of ya dediğini yaptı kesin gelmeyecek. Aa. Gelir gelir sen hiç merak etme. Ay yok gelmeyeceğim falan dedi bana. Yalan söyledik diye çok rahatsız oldu. Ne yapacağız şimdi annem kesin sorar. Ya o kadar da rica et. Gelecek. ...o çocuk senin için çiğ tavuk bile yer. <laughs> o ne demek ya? Benden nefret ediyor. Elinde fırsat olsa beni çiğ çiğ yiyecek beni. Aa, ayol sana nasıl baktığını görmüyorsun sen tabii. Ay görüyorum. Görmez olur muyum? Böyle gözlerini belertip dik dik bakıyor. Git der gibi bakıyor. Sen gitmezsen ben seni gönderirim der gibi bakıyor. Aa, yok canım. Eyvacığım. ...bir bahane uydursak. işi çıkmış aradı gelemiyormuş desek ha? Gelir kızım gelir. Merak etme. Hadi sen de şu tepsileri al gel. Hadi. Hadi. Uf <laughs> Demir ya. Hadi Demir. Hadi aç lütfen. Lütfen Demir hadi. hajıza demiş. <laughs> Yeniniz Japonya'nın neresindeydi? Tokyo. Yani iş seyahatleri dolayısıyla çok böyle gidiyordu. Bir gün orada, bir gün burada. Ya ya. E ee, çok yoruldu tabii. Onun için erken döndü. Ne zaman döndü? Ha, bir süre önce. neden ev tutmadı kendisine? Ee, e çok yoğundu. Hiç fırsat bulamadı çocuk tabii. Hmm. Ne iş yapıyor? İç mimar. Mi Aa. Selinciğim, kızım sen biliyor muydun meslektaş olduğunuzu? Ha. <laughs> evet, bahsetmişti. Babacığım, sıkıştırmasanıza böyle sorguya çeker gibi. Ne var kızım? Sohbet ediyoruz burada. <laughs> değil mi? <laughs> eh, Demirciğim de gelsin. Öyle sofraya geçelim diyorum ha. He. Her şey hazır zaten. Her an gelebilir. O kadar dakiktir ki benim yeğenim. Evet evet. Ama bazen iş dolayısıyla tabii. <laughs> ...geçebilir. Gelir gelir eli kulağındadır. Hı hı. E beklemeyelim. Biz geçelim, o gelince katılır. Yok canım, acelesi yok. Bekleriz. Eviniz çok güzelmiş. Çok da büyük. Yeğeninizin eşyaları niye sığmadı ki buraya? Ay, ay vallahi yani bir bilseniz. Bütün evin odaları tıklım tıkışık. <laughs> Koleksiyoner bizim babamız. Hani antika bir şey gördü mü dayanamazdı, alırdı da alırdı, alırdı da alırdı. <laughs> Çok varlıklıydı rahmetli babacığım. Arsalar, evler, iş hanları o kadar çok yer bıraktı ki ikimize. Siz gün bakan ve mahtumlarını bilir misiniz? Hayır. Ay nereden bilsinler Firuze? E, mahdum mahtum olmayınca şirket. Baktı yani. Tabii, Tabii ya bizde çoluk yok, çocuk yok. Torun torba, kuzen giyen yok. İki kadın biz böyle o kadar uğraşlar bulmaya çalışıyoruz ki kendimize. Bir kurstan bir kursa. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi iki kız misiniz yani. Evet. Evet, evet. <laughs> Hatta bizi hiç kimse benzetemez biliyor musunuz? Değil musun? mi? Ben anne tarafına çekmişim. <laughs> Firuze de halama. Ya. <laughs> bir şey soracağım. O zaman... ...Demir sizin nasıl yeğeniniz oluyor? Yani... Sabah evdeyken abimizin oğlu demiştiniz. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hanımlar, Demir sizin neyiniz oluyor? Kapı çalıyor. oldun. Ya... Selin. Ay Demir bakın ne yapıyorsun orada Selin? Söyleyin hanımlar Demir sizin neyiniz oluyor? Kusura bakmayın. Geciktim biraz. Yok yok. Geç otur delikanlı. Tam vaktinde geldin. Biz de tam senden bahsediyorduk. Konuşacaklarımız var. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.